Bu bölümde İsrail'in ateşkesi ihlal etmesi ve ardından garantör ülkelerin devreye girerek yeniden ateşkesin sağlanmasını konuşacağız. Aynı zamanda Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Körfez ülkelerine ziyaretini değerlendireceğiz. İsrail'in Gazze'deki ateşkesi yeniden ihlal etmesi bölgedeki tansiyonu yükseltti. Hamas garantör ülkeleri göreve çağırdı. Türkiye, Katar ve Mısır yeniden devreye girdi. Garantör ülkelerin girişimiyle Gazze'de ateşkes tekrar yürürlüğe girdi. Devam edelim. Filistinli kaynaklara göre Türkiye sürecin hem diplomatik hem de güvenlik boyutunda etkin rol üstlendi. Cumhurbaşkanı Erdoğan Körfez turuna çıkıyor. Körfez ülkelerini ziyaret edecek. Kuveyt, Katar ve Umman'la askeri işbirliği adımlarının gündeme gelmesi dikkat çekti. Bir güvenlik hattı kurulacak mı? Bu çerçeve genişleyecek mi? Tüm bu gelişmeleri konuşacağız. Katar'la canlı bağlantımız var. Akademisyen Muhammed Mazhar Şahin bizlerle birlikte, hoş geldiniz.
Bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler. Gazze'de tam ateşkes derken aslında İsrail ateşkesi ihlal etti. Çeşitli bahanelere sığınarak aslında sık sık yaptığı bir şey ama burada garantör ülkeler devreye girdi. Onlardan biri de Katar ve Türkiye. Bu noktada garantör ülkelerin etkisi ne oldu bu süreçte?
Şimdi zaten biz bunu bekliyorduk. Yani bu anlaşmanın yapıldığı günden bugüne kadar İsrail'in yer yer garantörlerin alacağı aksiyonu test etmek amacıyla bu saldırıda düzenleyeceği bilinen bir şeydi. İsrail çeşitli mazeretler uydurup sanki Hamas tarafının anlaşmayı bozduğunu iddia ederek Hamas'a saldırı düzenleyecekti. Bunu biliyorduk. Tabii burada Türkiye'nin ve Katar'ın vereceği reaksiyon oldukça kritikti ki Hamas geçtiğimiz gün Türkiye'yi, Katar'ı ve Mısır'a göreve davet etti. Garantör ülkeleri anlaşmanın şartlarını İsrail'e uygulamak için baskı kurmaya davet etti ve bunun ardından Türkiye ile Katar Amerika tarafıyla gerekli görüşmeleri yaptı ve Trump da biliyorsunuz dün bir açıklama yaptı. İsrail tekrar anlaşmaya döndü diye ve bunun üzerine İsrail anlaşmaya dönmek zorunda kaldı. Şimdi Katar'ın ve Türkiye'nin bir arada olduğu denklemde Amerika'nın bu ikiliye rağmen bir iş yapması şu süreçte zor görünüyor. Çünkü gerek Trump'ın Cumhurbaşkanı Erdoğan'la yakın ilişkileri, gerekse geçtiğimiz ay Amerika'nın güvencesi altında olduğunu belirtmesine rağmen İsrail'in Katar'a gerçekleştirdiği saldırı, bunlar Amerika'nın bölgede kırılan bir güveni var. Yani Amerika'ya bölgede ciddi bir güven kırıklığı var ve Amerika bunun daha da ileriye gitmesini istemiyor. Çünkü Katar, Kuveyt, Suudi Arabistan, yani Körfez coğrafyası Amerika için oldukça kritik öneme sahip. Çünkü bu ülkelerde Amerika'nın ciddi yatırım, yani ekonomik işbirliği var, askeri işbirliği var ve dolayısıyla Trump'ın Yani Katar'a ve Türkiye'ye rağmen bir adım atacağını düşünmüyorum ve burada daha çok Türkiye ile Katar'ın baskısı Amerika'ya oldu ve dolayısıyla İsrail tekrar anlaşmaya dönmek zorunda kaldı.
Peki bu süreçte siz aslında bunu bekliyorduk biz İsrail'in ihlal etmesini dediniz. Süreç devam ediyor. Bir yandan da ABD tarafında da hazırlık var. Steve Witkoff İsrail'e gitti. Orada Hamas'ın silahsızlanması konusu gündeme geliyor. Tam da bu süreçte yeniden bir ihlal gerçekleşir mi? İsrail'e bu noktada nasıl güveneceğiz?
Yani şimdi İsrail'e tabii ki güven olmayacak. İsrail'e herhangi bir kişinin güvenmesi mümkün değil. Bu İsrail'in güveninden ziyade sürecin Türkiye ile Katar'ın Amerika'nın verdiği garantilere güveni söz konusu. Çünkü ne Hamas tarafı ne Katar tarafı ne de Türkiye herhangi bir şekilde İsrail'e güvenmiyor ve bunu defalarca Trump'a Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan da iletti. Bunun karşılığında Trump Cumhurbaşkanımıza bir güvence verdi. İsrail adına sürecin kefili benim dedi. Ve biliyorsunuz yani gerek Amerika gerek bir kısım Arap ülkesi Şarm El Şeyh'teki zirveye Netanyahu'yu da getirmeye çalıştı. Ancak Cumhurbaşkanı'nın oradaki duruşu aslında biraz daha sürecin İsrail'le barış değil, sürecin Gazze'deki saldırıların son bulması olduğunu gördük. Belki Trump'ın ve Netanyahu'nun süreçten beklentileri farklı. Onlar biraz daha Arap ülkeleriyle gerilen ilişkileri toparlamak istiyorlar. Ancak Türkiye ve Katar'ın bulunduğu ve başını çekeceği blok öyle zannediyorum ki bu sürece müsaade etmeyecek. Yani onlar şöyle düşünüyor. Biz saldıralım, biz insanları öldürelim. Fakat sonra bir anlaşma ve tekrar Arap ülkeleriyle bir arada olalım. Ancak bu sefer daha önceki anlaşmalardan farklı bir sonucun işleyeceğini görüyoruz. Ve ben İsrail'in bundan sonra da yer yer Gazze'ye saldırılar düzenleyeceğini bekliyorum, düzenlemesini bekliyorum. Ancak bu Witkoff'un olduğu dönem olmayacaktır. Çünkü Amerika'ya rağmen böyle bir sürecin olmasını da istemiyor. Yani Amerika kendisinin söz verdiği bir süreç, özellikle Türkiye ile ve Katar'la ilişkilerinin iyi olduğu ve belli garantileri verdiği bir sürecin bozulmasını istemiyor ki Witkoff da zaten dün bir açıklama yaptı. O da İsrail'in bu süreçte Trump'a rağmen iş yaptığını ve hatta Amerikan basında şöyle iddialar dolanıyor. Yani Amerika'nın Katar İsrail denkleminde bu süreçte Katar'dan yana durduğu Financial Times'ta da yazıldı. Yani dolayısıyla ben bu sürecin öncekilerden farklı ilerleyeceğini düşünüyorum. İsrail'in garantörleri yer yer saldırılarla test edeceğini düşünüyorum. Ancak bu sürecin Türk askerinin ve Katarlı veya asker demeyelim, belki asayiş grubu da diyebiliriz. Belki bir jandarma kuvveti, belki bir polis kuvveti, belki bir askeri birlik, onu bilmiyorum. Ancak onların sahada bulunmasıyla bu saldırıların son bulacağı kanaatindeyim. Yani bir asker bile orada olacak olsa İsrail saldırılarına devam edemeyecektir. Dolayısıyla Hamas da şu anda buna uğraşıyor.
Peki o aşamaya geldik mi? Yani geçici yönetim hazırlığı var şu anda. Yakın bir zamanda bunu görecek miyiz sahada?
Biliyorsunuz şu anda ikinci tur görüşmeler artık başladığını ilan etmişti Trump.
Evet.
Ve bu ikinci tur görüşmelerin yine ana aktörü Türkiye ve Katar. Ve dolayısıyla burada Hamas'ın silah bırakmasındaki en temel şartlarından birisi kendisinin yok olacağı bir askeri veya güvenlik denkleminde Gazze'de bir kuvvetin bulunması. Bu kuvvet Filistin yönetimi olmayacak. Bu kuvvet İsrail, Amerika, bu kuvvet Arap ülkeleri ki kendisine destek olmayan, Hamas'a destek olmayan Arap ülkeleri olmayacak. Elbette ki bu kuvvetin Türkiye, Katar ve Mısır ekseninde olmasını bekliyor Hamas ve bunun için de bastıracak. Tabii burada Trump'ın yapabileceği pek bir şey yok. Şöyle bir şey yok. Türkiye sahada Türkiye'nin olması da kritik. Türkiye açısından da önemli. İsrail'i köşeye sıkıştırabilen bir Türkiye olacak o zaman. Dolayısıyla Türkiye de sahada bulunmak istiyor. Çünkü İsrail'in o Arz-ı Mevud hezeyanının da sonuna gelinmesi gerekiyor. Yani bu hezeyanı gerçeğe dönüştürmek İsrail'in temel hedefi ve Türkiye'nin de bence temel hedefi bunun önüne geçmek. Zira Hamas sadece orada Gazze'yi savunmuyor. Hamas bence Türkiye'nin dış karakol savunmasını yapıyor orada ve dolayısıyla Türkiye'nin sahada bulunacağı denklemde Hamas silahlarını bırakmaya razı ama silahlarını Türkiye'ye ve Katar'a bırakmaya razı. Hamas silahlarını başka herhangi bir kuvvete bırakmaya razı değil. Ve bu sürecin de ben Türkiye'nin gerek NATO üyesi oluşu, gerek Trump'la Erdoğan'ın arasındaki ilişkilerin kuvvetli oluşu ve tabii ki Katar-Amerika ilişkilerinin kuvvetli oluşu sebebiyle orada savaşın durması adına göstermelik de olsa, sembolik de olsa bir Türk askerini orada sahada görebileceğimiz kanısındayım. Ama bu bugün olur ama bir ay sonra olur. Fakat Hamas bunu şart olarak gerek İsrail tarafına gerekse Amerika tarafına sunuyor. Sunmaya da devam edecek.
Peki Cumhurbaşkanı Erdoğan Körfez ülkelerini ziyaret edecek, Körfez turuna çıkıyor. Biz bu Gazze'de ateşkes olduğunda Mısır'daki barış görüşmelerinde Trump'ın ağzından İbrahim Anlaşmalarını duymuştuk yeniden. İbrahim Anlaşmaları genişlemeli demişti. Tom Barrack da yaptığı bir paylaşımda İbrahim Anlaşmaları Suriye ve Lübnan'a doğru genişletilmeli dedi. Tam da bunların konuşulduğu bir dönemde Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Körfez turuna çıkıyor olması ve güvenlik hattı kurulmasının gündeme gelmesi ne ifade ediyor?
Şimdi şöyle, zaten İbrahim Anlaşmalarına Türkiye karşı, Katar'da karşı, Suriye'de karşı. Şimdi dolayısıyla Suriye sahasında Türkiye'nin ve Katar'ın etkinliği hepimizin malumu. Türkiye'nin Katar'ın stratejik işbirliği hepimizin malumu. Ve dolayısıyla Türkiye'nin, Katar'ın ve Suriye'nin bu anlaşmada herhangi bir şekilde bir taraf olacağına inancım yok. Yani burada Türkiye, Katar ve Suriye tutumunu değiştirmeyecektir. Bu Trump'ın hayali olabilir, bu İsrail'in hayali olabilir. Ancak Türkiye Cumhuriyeti Devleti de kendi menfaatini, bölgenin menfaatini düşünmek zorunda ve düşünerek hareket ediyor. Dolayısıyla Trump'ın her türlü baskısına da dik durabilecek güçte. Yani İbrahim Anlaşmaları Türkiye Cumhuriyeti'nin menfaatine ise bunu yapabilir. Ama şu anda gördüğümüz o ki İbrahim Anlaşmaları İsrail'in genişlemesinin önünü açacak bir hamle.
Ve dolayısıyla bu anlaşma Türkiye'nin lehine değil ve Türkiye bu anlaşmanın tabii ki karşısında ve karşı durması için diğer Arap ülkelerini de ikna etmek için uğraşacaktır. Burada Suriye kritik rol oynuyor çünkü Suriye gerek İsrail tarafında Golan Tepeleri olmak üzere İsrail'in hedeflediği bir, biliyorsunuz Suriye'nin güneyinde, Türkiye'nin aynı şekilde güneyinde ve aşağı tarafta Kürt bölgesine, PYD, YPG bölgesine uzanan bir koridor hayali var. Ve dolayısıyla Türkiye bundan yana değil, Suriye'ye bunu kabul etmemesi için gerekli telkinleri de bulunacağına inanıyoruz. Ve Katar zaten bu işin karşısında. Dolayısıyla ben buradan yani İbrahim Anlaşmaları'nın herhangi bir şekilde olumlu bir ihtimal dahi görmüyorum bu ülkelerde. Diğer meseleye gelince güvenlik paktı oldukça önemli. Körfez'de gerek İsrail'in 9 Eylül Katar saldırısından sonra kırılan Amerika Birleşik Devletleri güveni bu oldukça önemli. Amerika Birleşik Devletleri bölgede güvenilirliğini kaybetmiş durumda. Amerika Birleşik Devletleri bölgede ben senin güvenliğini sağlayacağım dediği ülkelerin güvenliğini sağlayamaz durumda. Bunu özellikle İran'ın Katar saldırısında ve İsrail'in Katar saldırısında gördük. Dolayısıyla bölge ülkeleri kendisine yeni bir liman arıyor. Özellikle Suudi Arabistan saldırının ardından biliyorsunuz Pakistan'la bir askeri anlaşma imzaladı. Dolayısıyla Türkiye ile Katar'ın da aynı şekilde bir askeri üs anlaşması var. Katar'da zaten şu anda hava, deniz ve kara üssü bulunuyor Türk Silahlı Kuvvetleri'nin. Ve dolayısıyla Kuveyt, Umman bu ziyarette oldukça önemli. Bu ülkeler aynı zamanda Türkiye'den ciddi bir SİHA müşterisi. Kuveyt'te ciddi bir SİHA satın aldı. Ve ben bu ülkelerle de askeri işbirliğinin genişletileceğini, tıpkı Katar'daki gibi bir askeri üssün açılmasını şu an için bekliyor muyum? Hayır. Ancak bu ülkelerle ikili askeri anlaşmaların yapılacağını ve bölgede bir İsrail saldırısının önüne geçebilmek için belki başlangıç düzeyi desek de bir güvenlik paktının ilk adımlarının atılabileceği kanaatindeyim. Tabii bu süreç ilerlerse buna diğer Körfez ülkeleri, Suudi Arabistan, Bahreyn ve Birleşik Arap Emirlikleri'nin de katılacağı kanaatindeyim. Ancak Türkiye'nin burada varlığı bu coğrafyadaki insanlara güven veriyor. Çünkü Türkiye gerek Suriye'de Suriye halkını, gerek Gazze'de Gazze'lileri, gerek Azerbaycan'da Karabağ ve gerekse Libya'da Libyalıları hiçbir zaman yalnız bırakmadı ve bu herkesin farkında olduğu bir durum ve burada kurulacak bir güvenlik paktı, Türkiye'nin içerisinde olacağı bir güvenlik paktına bu coğrafyanın halkı sıcak bakıyor. Tabii ki yönetimler çeşitli sebeplerle olumsuz bakabilir ama onlar da bir süre sonra İsrail tehdidini ensesinde hissettiklerinde Türkiye'ye gelmek mecburiyetinde kalacaktır diye düşünüyorum ki Suudi Arabistan şu anda Riyad veya Cidde için bir emniyet görmüyor. Çünkü Doha'ya saldıran İsrail yarın Allah korusun Riyad'a veya Cidde'ye de saldırabilir. Dolayısıyla burada yeni bir güvenlik paktının oluşacağı, burada dengelerin Amerika aleyhine değişeceği ve burada başrolün ve etki boşalan, Amerika'dan boşalan alanın Türkiye tarafından değerlendirilebilirse bölgede ciddi bir Türk varlığını göreceğimizi düşünüyorum.
Peki burada bölgedeki ittifakları <clears throat> oluşturan ana aktör Ankara diyebilir miyiz? Yani siz de az önce belirttiniz, özellikle farklı farklı ülkelerle aslında anlaşmamız var. En son Mısır'la yapılacak tatbikat da yine çok konuşulmuştu.
Evet, yani ben ilerleyen zamanda Türkiye ile Mısır arasında da bir askeri anlaşmanın imzalanacağı kanaatindeyim. Yani şöyle Aslanım, bölgede şu anda bir güvenli liman arıyor bölge ve bu güvenli liman Türkiye ve bunun herkes, Katar bunu 2017'de farkına vardı. Yani Körfez ülkeleri Mısır ve Ürdün'ün kendisine operasyon düzenlemesinden önce bunun farkına vardı ve Türk askerini Katar'a davet etti. Suriye bunun yıllardır farkında. Yani bunun Suudi Arabistan da farkına varacak. Birleşik Arap Emirlikleri de farkına varacak. Kuveyt bunun farkına vardı ve Türkiye ile ciddi bir askeri işbirliği yürütüyor. Dolayısıyla bölgede Türkiye'nin varoluşu aslında Türkiye o bölgeyi ele geçirmek için gitmiyor. Türkiye oraya hakikaten bir güvenlik ve barışı tesis etmek için gidiyor ve dostane bir tutumla gidiyor. Türkiye Amerika'nın Irak'a getirdim dediği demokrasi veya Irak'a getirdim dediği güven adı altında gitmiyor. Türkiye orada, biz buradayız, sizin için buradayız, sizin güvenliğiniz için buradayız, sizin güvenliğiniz Ankara'nın güvenliğinden farksız demek ve bunu sahada göstermek için gidiyor. Bunun defalarca örneğini Katar'da, Suriye'de, Libya'da, Azerbaycan'da yaptı. Bugün de yine Körfez ülkelerinin kalanında bunu yapması muhtemel. Ancak şu anda ben bu ülkelerle ciddi bir askeri anlaşmadan ziyade buna iyi niyet beyanı diyebiliriz veya bir askeri savaş uçağıdır veya işte hava savunma füzesidir veya işte askeri ekipmanların satışı, ihracatı diyebiliriz. İkili askeri anlaşmaları bu şekilde değerlendirebiliriz. Ancak Katar bu noktada biraz daha farklı. Katar'da Türk askeri hava üssü, kara üssü ve deniz üssü bulunuyor. Dolayısıyla buradaki anlaşmaların genişletilmesi ve Katar'a bundan sonraki muhtemel saldırının önüne geçilmesi için ben buraya hava savunma füzelerinin konuşlandırılacağı kanaatindeyim. Çünkü Katar oldukça kritik bir öneme sahip. Gerek arabulucu rolüyle, gerek diplomasi rolüyle, gerekse bölgedeki İsrail saldırısına uğrayan tek ülke olması hasebiyle ve biliyorsunuz bir de İran gerçeği var. Ve dolayısıyla Türkiye ile Katar'ın ilişkileri gittikçe güçlenecek ve burada gittikçe Türkiye'nin askeri anlamda daha da var olacağını göreceğiz diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ediyorum katkılarınız için. Ekleyeceğiniz son bir şey var mı?
Ben teşekkür ederim. Bölge için umarım her şey güzel olur. Bölgede insanların Amerika'ya güveni kırılmış durumda ve Burada bu kırılmış güveni tamir etmek biz Türk halkına ve Türkiye Cumhuriyeti'ne yakışır. Çünkü bunlar hem bizim din kardeşimiz hem de bu coğrafya Osmanlı Devleti'nin coğrafyası, Osmanlı İmparatorluğu'ndan kalan bir coğrafya. Dolayısıyla gönül coğrafyasına Türkiye 100 yıl aradan sonra tekrar bir vesileyle dönmesi gerekiyor ki buradaki tekrar barışı ve güveni tesis edebilsin. Ve bu süreç oldukça kritik bir süreç. Karar vericilerin Allah yardımcısı olsun. İnşallah devletimiz bu süreçte en doğru kararı verir ve bölgede güvenliğin tekrar tesis edilmesi için elinden gelen her şeyi yapar, yapıyordur da ve yapacaktır da.
Çok teşekkürler katkılarınız için.
Teşekkür ederim.
Katar'dan uzaktan bağlantıyla akademisyen Muhammed Mazhar Şahin bizlerle birlikteydi.